Merhabalar, benim ismim Yardımcı Doçent Doktor BERTUĞ AKINTUĞ. İnşaat Mühendisliği öğretim üyesiyim. Uzun yıllar İnşaat Mühendisliği programının, ODTÜ Kuzey Kıbrıs Kampüsü İnşaat Mühendisliği programının koordinatörlüğünü yaptım. Kısaca size bölümümüz hakkında bilgiler vermek istiyorum bugün. Özellikle derslerden başlarsak, İnşaat Mühendisliği programında bütün diğer üniversitelerde de olduğu gibi 6 farklı dal bulunmaktadır. Bu 6 farklı dal zemin, su mühendisliği, zemin mühendisliği, ulaşım mühendisliği, malzeme, proje yönetimi ve yapım dalları olarak, yapı, structure dediğimiz yapı dalları olarak sıralayabiliriz. Bu dallarda öğrenciler her bir dal için çeşitli dersler almaktadır. Öncelikle ilk temel dersler, daha sonra ikinci, üçüncü sınıfta daha dallara uygun dersler ve son sınıfta ise teknik seçmeli derslerle proje bitirme dersleri almaktadırlar. Bu derslerin bazıları laboratuvarlıdır. Direkt uygulama mühendisliği olarak laboratuvarlarda uygulamalarını yapıyorlar. Aynı zamanda proje derslerin, bazı derslerin projeleri de vardır. Özellikle 3. ve 4. sınıflarda ve gerçek projeler veriyoruz öğrencilere ve bu projeler üzerine tasarımlar yapıyorlar. Aynı zamanda bizim ODTÜ Ankara'yla bir öğrenci değişim programımız da vardır. Bu öğrenci değişim programıyla başarılı öğrencilerimiz dönemlik olarak en çok 4-8 dönemin 2 dönemini geçmeyecek şekilde Ankara'da da gidip bir veya iki dönem okuyabiliyorlar. Tabii çeşitli teknik geziler de organize ediyoruz bu derslerin içeriğinde. Çünkü yerinde görmek öğrencilere büyük katkı sağlıyor. Bölümümüzün aynı zamanda bir de topluluğu vardır. İnşaat ve Yapı Topluluğu. Bu İnşaat ve Yapı Topluluğu da çeşitli etkinlikler organize etmekte. Eski mezunlarımızı kampüsümüze davet etmekte. Mesela örneğin onların tecrübelerini paylaşmakta. Tabii topluluklar çok topluluk vardır kampüsümüzde. Danstır, bisiklettir, tiyatro topluluğudur. Yani sosyal gelişiminizi sağlayacak farklı topluluklar da bulunmaktadır.
Öğretim üyelerine gelirsek, ODTÜ'nün temel prensiplerinden bir tanesi bütün öğretim üyelerinin, tam zamanlı çalışan bütün öğretim üyelerinin mutlaka yurt dışı tecrübesi olması gerektiğidir. Bu kapsamda ya doktorasını yurt dışında yapmıştır veya doktora sonrası postdoc dediğimiz doktora sonrası araştırmalarını yurt dışında yapmıştır. Dolayısıyla size ders verecek olan bütün öğretim üyelerinin bir yurt dışı tecrübesi vardır. Yurt dışında çeşitli networkleri vardır ve bunlar öğrencilere büyük avantajlar sağlamaktadır. Aynı zamanda bir ODTÜ hocası olarak biz piyasadaki çeşitli projelere danışmanlık yapmaktayız. Bu danışmanlık projeleri çerçevesinde de piyasada yapılan çeşitli projeleri aynı zamanda orada elde ettiğimiz tecrübeleri aynı zamanda sınıfa da getirerek sınıftaki öğrencilerimizin daha iyi yetişmesine, gerçek mühendisliğe daha hazır olmalarına elimizden geldiğince katkı sağlamaya çalışıyoruz. En büyük avantajlarımızdan bir tanesi, neden ODTÜ Kuzey Kıbrıs Kampüsü'nde inşaat mühendisliği okuyayım diye sorarsanız en önemlilerinden bir tanesi kaliteli eğitim, kaliteli öğretim üyesi ve öğretim üyesi öğrenci sıcaklığı. Biz küçük bir kampüsüz. Koridorlarda öğrencilerimizi çok rahatlıkla biliyoruz. Hepsini bir bir isim olarak tanıyoruz. Dolayısıyla kapılarımız her zaman açıktır. Öğrencilerimiz ne zaman isterlerse bizimle, bütün öğretim üyeleriyle çok yakından iletişim kurabilir, görüşebilir, problemlerini sorabilir. Hatta sohbet şeklinde birlikte sohbet edip kahveler içtiğimiz de oluyor. Yüksek lisans programımız yakında başlıyor. Bu önümüzdeki 2025-2026 akademik yılında İnşaat Mühendisliği programının yüksek lisansı da devreye giriyor. Dolayısıyla yüksek lisans yapmayı düşünen öğrencileri de kampüsümüzde kaliteli yüksek lisans tezleri için bekleriz. Birçok şu anda disiplinler arası bir yüksek lisans programından öğrencilerimiz var. Onlar da genellikle bizdeki yüksek lisans programının sonrasında ya yurt dışında güzel firmalarda iş buluyorlar veya yine yurt dışındaki güzel kaliteli üniversitelerde doktora eğitimlerine devam ediyorlar. İş imkanları açısından da bahsetmek lazım. İyi, güzel, kaliteli bir eğitim veriyoruz. Kaliteli öğretim üyelerimiz var. Peki mezun ettiğimiz öğrencilerimiz acaba hemen iş bulabiliyor mu? Kısa sürede iş bulabiliyor mu? ODTÜ Kuzey Kıbrıs Kampüsü İnşaat Mühendisliği'nin mezunları İlk 3 ay içerisinde çok büyük bir oranı ilk 3 ay içerisinde iş bulabiliyor. Bu tabii ki büyük bir fırsat oluyor. Çünkü son sınıfa geldiğinizde tek düşünceniz okul bitiyor, acaba iş bulabilecek miyim kaygısıdır. Bizim çok geniş bir network'ümüz var. Çünkü ODTÜ mezunları bütün, yani Ankara kampüsü, Kuzey Kıbrıs kampüsü, Erdemli kampüsü, bütün kampüslerden mezun olan ODTÜ'lülerin çok güzel bir network'ü vardır, bir ağı vardır ve bu network'ün içerisinde bundan dolayı ODTÜ'lüler bir başka yeni mezun ODTÜ'lüyü şirketlerine almayı tercih ediyorlar. Bunun en önemli sebeplerinden bir tanesi de bildikleri kaliteli eğitimden kişilerin geçiyor olmasıdır. Bu çerçevede ne tür projelerle mezunlar ilgileniyor diye sorarsanız sırasıyla söyleyebilirim. Mesela binaların, yapıların statik hesapları, yani kolon, kiriş hesaplarının, tasarımlarının yapılması, bir altyapı projeleri olarak düşündüğümüzde yağmur suyu, kanalizasyon, bunun gibi projelerin yapılması, bunların analiz edilmesi, mevcut projelerin analiz edilmesi, barajlar, göletler, büyük projelerin proje yönetimi, çünkü bir dalımız da proje yönetimi üzerinedir. Büyük projeler bilirsiniz belli tarihte, belli zamanda tamamlanması gerekir ve bu süre 2 yıl, 3 yıl, 4 yıl gibi süreler olabilir. Tam zamanında projenin tamamlanabilmesi için proje yönetimi üzerinde uzman olan inşaat mühendisleri görev yapmaktadır. Bütün yaptığımız binalar bir zemin üzerine oturduğu için zemin mühendisliği, özellikle tüneller, çok yüksek binaların zeminleriyle ilgili tasarımlar yapmaktadırlar. Gördüğünüz bütün yollar, otobanlar, bütün bunların tasarlanması, trafik sinyalizasyon hesaplamaları, bütün bunlar yine inşaat mühendislerinin yaptığı projelerdir. Mezunlarımız bütün dünya çapındadır. Uluslararası en önemli sebeplerinden bir tanesi de mezunlarımızın uluslararası firmalarda iş bulmasının en önemli sebebi kaliteli bir eğitim almış olmaları ve ikincisi de tabii ki İngilizce de biliyor olmaları. Uluslararası firmalar <clears throat> mezunlarımızı bundan dolayı tercih ediyor ve tercih ettiği mezunlarımızın kaliteli bir mühendislik, başarılı bir mühendislik yapıyor olması da arkadan gelen mezunlarımızın o firmalarda daha rahat iş bulmasını sağlıyor. Son yıllarda ben yurt dışına giderken Görüştüğüm eski mezunlarımızdan 5 yıl önce, 10 yıl önce mezun olanlardan birkaç örnek verebilirim. <clears throat> Bir tanesi mesela Fransa'da karşılaştığım, Kazakistan'da, Rusya'da, İsveç'te, bu ülkelerde ve bunun gibi daha birçok ülkede mezunlarımız mühendislik uygulamaları, mühendis olarak uluslararası projelerde çalışıyorlar. Teşekkür ederim.